Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Getting Over It oynuyoruz. Bazılarından gördüm, 2 yıl 3 yıl önce çekmişler. Şimdi ben oynuyorum. Çok kötü ama oyun. Oğlum niye bu kadar sesi az amına diyoruz. Efektleri aç biraz. Tamam. Hadi şimdi biraz daha kısmını anasını satayım. Tamam. Şimdi bu ağacın üstünden atlayalım. Anasını satayım. Hop atladık. Hop. Hop buraya geçelim. Hop buraya geçtik şimdi.
There's no fault
Alttaki sesi kızdım, hiç dinleyemem onu.
if you deleted your homework the day before it was anxiety, or if you left your wallet and have to go back after spending an hour in the
Anasını. Şimdi şuraya şöyle. Hop. Çıkacağız.
money at the casino and you put all your winnings on red and
Şimdi şöyle attık kendimiz, çok iyi. Bunu da böyle attık.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately got
Dur. Oyunu sakin oynayacaksın.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned their original.
Bak mesela burada şöyle yapacaksın. Hop hop. Hop.
Starting over
Taktık oraya, hop hop. Ay nasıl geçtim ilk bölümü.
if you're not ready for that, if you've already had a bad day, and what you're about to go through might be too much, feel free to go away and come back.
Bölümü geçtik. Şimdi bekle, nasıl düzelttim.
I'll be here.
Hop attım kendimi, hop. Hop.
Thanks for coming with me on this trip. I can't understand if you have to take a break
Şimdi şuradan kendimi üste fırlatacağım. Şunu tutacağım.
a safe place to stop.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Don't worry, I'll save your progress always, even your mistakes.
Ananı satayım. Ananı. Şimdi şunu şöyle it.
This game is a homage to a free game that came out in 2010 titled Sexy Hiking.
Hop tamam, bunu aldık. Şuradan kendimizi itebilir miyiz yukarı?
The author of that game was Jazzuo.
Bir deneyelim bakalım.
I was curious to check this out and was known as the father of B games.
İttim. Of çok. Dur.
And B games are rough assemblages of methodology.
Dur. Dur. Kötü olur. Dur.
Designers slap them together very quickly and they're often too rough and unfriendly to gain much feedback.
Tamam. Alttaki hala konuşuyor. Bana ne?
They're built more for the joy of building than as polishing products.
En çok zorlandığım bölüm bu. Bunu da inşallah. Bak, video açıkken geçemiyorum burayı ya.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of B game.
Bak şimdi şuradan şöyle tutsun onu.
It's built almost entirely out of found recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Yavaş yavaş koyduk. Şimdi it. Hop. Tuttum lambayı.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain
Lambayı tuttum. Hadi. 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 Hadi.
And that ain't climbing in real world or in real life.
Ananı. Hadi. Lan hadi.
Simply can't keep up with the game. No amount of forward progress is guaranteed.
Çıldıracağım. Geç şurayı.
Sheer or too slippery. And the player is constantly and unremittingly in danger of falling
Ananı bak. Yine başladık. Yine başladık buralarda bak. Bak yine başladık buralarda.
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the
Yine başladık buralarda. Yine başladık. Yine başladık buralarda yine.
It might take you an hour to climb that tree.
Başladık.
A lot of people prod and exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way Up and over.
Başladık yine buralarda. Anasını satayım, orada nasıl düşüyorsun ya?
And there's a sense of truth in that lack of confidence.
İt. Al,
Most obstacles in video game worlds are fake.
tut. Oh.
You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment just by spending enough time.
Tut. Çok iyi. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle bir iteceğim bunu.
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
Bu böyle tutunca. Yes. Şimdi şöyle.
The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
But I'm not sure Jazzuo intended to make it frustrating right?
Şöyle.
The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game world.
Şöyle. Bunu da şöyle. Şöyle attım.
A funny thing happened to me as I was building this mountain.
Bir dakika.
I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a player rather than as a builder.
Geç artık geç. Ha, ha.
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Hop. Aman avradını. Şuraya tak tamam. Oh. Buradan çok kötü aşağı düştüm ben bir kere.
When you're building a video game world, you're building with ideas.
Bir.
And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with, and in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable like rock.
Yes be. Geçtik sonunda burayı da.
At that point, you can unshake them, cut it into pieces, and start afresh with new ideas.
Şimdi şurayı takır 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 takır. Oo, nasıl geçtim lan? Tak çek.
For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in the store and assembled.
Hop. Şimdi şöyle yavaş yavaş.
And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are.
Yavaş yavaş. Şöyle.
I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink.
Burada ilk bir kendini at şuraya.
Things are made to be consumed and used in a certain quantity, and once the moment is gone, they transform into garbage.
Hop. Lan buralara 2 saatte geliyordum ben.
In the context of technology, those moments pass by in seconds.
10 dakikada geldim şimdi, hadi bak. Şöyle at. At artık ananı.
Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age.
Aa. Şimdi biraz da şuraya. İt ananı. Aa!
You could build culture out of it.
Buralara gram çıkmadım lan.
But only trash culture.
O ananın.
Be games, music, be philosophy.
Adam bizi kurtardı herhalde.
Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's founding.
Ya ananın. Ya ananın. Ya çık şuradan düzgün işte.
A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted.
Ya burayı nasıl geçeceksin ki yani? Bir insan burayı nasıl geçebilir ama?
There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scanned magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff songs at library.
Nasıl geçebilir bir insan? Nasıl? Nasıl geçebilir?
Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic fail gifs, Russian dashcam vids, discussion Of McRibs discarded, forgotten, and unrecycled.
Geç şuraya artık hadi. Hadi çık hadi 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 hadi. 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 Ana, tutun, tutun, düşme aşağı.
Rotten.
Buradan çeviririz. Çevirdik, tutunduk oraya. Düşme aşağı.
Everything's fresh for about 6 seconds until some newer thing beckons and we hit refresh.
Aşağı düşersen direkt gidersin, geç. Ananı satayım.
And there's years of persevering disappearing into the pile, out of style, out of sight.
Ah. Hayır. Hayır. Ya ben böyle işin. Dur yavaş. İt kendini. Ya orada nasıl düştüm ya? Bir saatte çıkacağım yine. Oh, konuşma. Konuşmam. Konuşmam. Ananı satayım. Çekicim de oradaymış ha. Çekicim de oradaymış. Çek kendine. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tutun. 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 Hadi ya. Geçemedim mi? Hop. Hop. Ya bu oyunu sakin oynayacaksın ya. Sakin, sakin oynayacağım bu oyunu. Sakin. Sakin. Ananı sakin. Hayır, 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 düşme. Düşme, düşme, düşme. Hadi artık. Hadi, hadi, elim kasıldı. Anasını satayım. Çıktım be. Çıktım, çıktım, çıktım. Ananı satayım. Çıktım, çıktım, çıktım.
That's a deep
Ne?
BB frustration, real
Ananı. Hadi. Son kez hadi, hadi, hadi son kez. Son kez. Son kez. Son kez. Son kez. Son kez.
Sorry.
Son kez. Kes lan son kez. Hop. Hop. Tutun aşağı. Ta tutun tutun. Ananı. Tutun tutun. Ya ben bundan sonra GTA 5 çekeceğim. Kardeşim hadi. Hadi ananı. Oo! Ya tabi binanın oraya çıktım ya. Oo, bu ne ya? Hadi mousepad'in altında bir şey var ya. Ne var bunda, bekle. Hah.
Hadi. Şuraya tutun. Tutun. Atma kendini aşağı. Tutun. Çok iyi. Çok iyi de ya. Yine o dar yeri yine burada geçmeye çalışacağım ya. Bir daha hayatta Ananı. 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 Dur. Sakin. Bu amuk oyuna niye 35 lira verdim ki? Ananı.
Oh,
Abi şuraya geçemem, yok.
keep on trying. Don't let it
Yok, geçilmiyor, geçilmiyor. Amuk yeri geçilmiyor. Ananı. Oh. At kendini yukarı.
No.
Ya ananı. Geç de ödeme o zaman. Çok iyisin. Hızlı hızlı. Ananı. Yeter ya. Hadi ya hadi. Ay 2 saattir bir yere uğraşıyorum ya. Çık artık. Çık. Ananı çık.
This thing that we call failure is not the flaw in you, but the state. Mary Pickford.
Sakin. Sakin. At kendini. Abi son kez deniyorum ya. Arkada müzik çalıyor şu an. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Çıktım. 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 Hayır. Ananı satayım. Lan var ya bak. Var mı? Ananı. Yok abi. Bak bu son. Bir daha öyle bir düşüş yaşarsam hani ikinci bölüm gelecek. Şu büyük bir yere çıkmak istiyorum. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. 5 like gelirse devamı gelir. Hadi bay.